Yani Poyraz'a seçme verdiklerinde kendisi İsmail'i seçiyordu. Poyraz cesur bir yarışmacı bu arada. Ben cesur insanları severim. Mesela Poyraz, elinin ısınmasını istiyorsan o zaman çıkıp İsmail demeyeceksin. Çıkıp Adem demeyeceksin. O zaman seçeceksin Batuhan'ı. Seçeceksin işte ee, daha Efecan'ı. Yani böyle gelip oyun kazanabilecek, daha fazla kaçıran, atışlarda daha fazla kaçıran birilerini seçeceksin ki. Çünkü bizimle kazanma alışkanlığını yakalaman biraz daha zor olur. Bu sefer yeniliyorsun, yeniliyorsun, yeniliyorsun. Bugün yarın takım sana diyecek ki, kardeşim burada Batuhan var, sen seçme yapma diyecek. O seçmeyi onunla Yusuf yapsın diyecek. Çünkü senin skorsal anlamda riskli ta, ta, şeyler yapıyorsun, riskli oyunlar yapıyorsun. Ama gelip sadece bizimle yarışmak istiyorsan o zaman da demeyeceksin. Sen korkuyorsun, ben Adem'i seçiyorum demeyeceksin. Ya direkt gelip kafalara kafaya oynuyor Poyraz. E sonra da ee, şey yapıyor yani mesela ondan sonra da rahatsız oluyor durumdan. Olursun. Şimdi bir Batuhan bugün yarın kalksa dese ki kardeşim geldiğinden beri kaç tane oyun aldın bizden? Ha, Poyraz'ın da elinde bir silah var. Şey diyecek. Ben diyecek seni seçmekten korktuklarımla yarıştım diyecek. Bak ben Hikmet'e ne yaptım? Dedim madem antrenmansızsın, madem ısınmak istiyorsun, gir düelloya, sana en güzel partnerleri buldum. Çılgın Sedat, Mehmet, Yunus Emre. Daha bundan daha iyi partneri arasan dağda taşta bulamazsın.
El insaf ya. Yani yiğidi öldür hakkını yeme deriz ya. İnsan der bu adam becerikli, bu adamın eli çok güzel, bu adam biraz zayıflayınca geri gelir. Bu adamı yazmayalım şimdi der ama takım olamadığımızı kendisi gösteriyor zaten. Ama gözüm üstünde dünkü birlik ve beraberliğimizi bozmayalım. Şimdilik sana dolmacı güzeli demeyeceğim. Adem Kılıççı. Gözüm üstünde yanlışın olduğu zaman gerekeni yapacağım sana. Gerekeni yapacağım. Ensendeyim.
Dün e, konseyde statiksel olarak lazımdı ben Yunus'u yazayım. Bilirsiniz ondan beraber geldim ettim. Tamam. Bende yalan dolan yok kardeşim. Beni tanıyan tanır. Tamam. Ben düşündüm yani biz üç yedek geldik. Bir, bir hafta hakkımız var en azından pişelim. Yani öğrenelim parkuru, kemik yani her şey ısınalım yani gibisinden. Bu sürece kadar bana yanlışı olmayan bir insanı ben satmam aga. Ben satmam. Bana yanlış yapan yani yanlış yapanı ben de yanlış yaparım. Bana doğru yapana ben de doğru yaparım. Ben sana dürüst söyleyeyim kardeşim. Ben seni yazdıydım ha. Ve hakkını helal et dedim.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Beni dinle.
Vallahi.
Ben sana ben seni çok sevdiğimi en başta söyledim, geldim hani.
Bunu da bilmeni isterim.
Ama ben sana ben sana ne dedim?
Benim kanım ısındı diye söylerim yani.
Sana gönül koymadım. Tabii ki de yazacaksın dedim. Olay senlik değildi.
Evet.
Burası Survivor. Burada nankörlük ayıp değil galiba. Çünkü insanlar böyle kolaylıkla nankörce davranabiliyorlar.
Benim konseyde dikkatimi çeken bir nokta da Doğuş'la Batuhan çok yakındı.
Boş.
Ama Doğuş şu an Poyraz'a doğru kaymış şekilde cümleler kuruyor
Evet.
Ben bunu en
gibi geldi bana.
Evet.
başından beri söylüyorum. Doğuş'un hareketlerinden de rahatsız oluyorum.
Evet, evet söyledin.
Bizim dönemdeki bir arkadaşa, ismini vermek istemediğim bir arkadaşa çok benzetiyorum. Asla karakterinin olduğunu da düşünmüyorum. Tamamen ibre nereye dönerse, neresi ağır basarsa oraya gidiyor.
O tarafa gidiyor.
Şeyi düşünce bizim tarafa, performans düşünce bizim tarafa, performans artınca kendini bir şey zannedip böyle oraya buraya
Hı hı. Şöyle bir şey
Dünün manşeti bence şöyle, hatta yazıyor, yazıyor diye bağırırlar ya. Manşeti bir açıyorsun, bir bakıyorsun. Besle kargayı, oysun gözünü.
neler bilmem neler.
Siz o yüzden mi yazdınız?
Ben o ben hem o yüzden yazdım hem de sen beni yazarsan ben de seni yazma hakkım vardır zaten.
Ben o yüzden yazdım.
Sen niye beni yazıyorsun? Sen yanına yancı çekmeden duramıyor musun? Kaan'ın yanındaydın. Kaan gitti, Pınar abla, Pınar abla diye peşinde koşuyorsun. Bırak biraz kendi duruşun, karakterin olsun.
Buraya belirli bir amaç uğruna gelmeyen insan topluluğunun, tamam mı?
Evet.
Ee, ve geçen haftalarda iki üç haftalık, iki, geçtiğimiz iki üç haftada dokunulma, dokunulmazlıklarda kadın olsun erkek olsun çok fazla yararı olmayan insanların birleşmesi.
Evet.
Sena, Pınar, Tuğba. Bunlar bir üçlü grup. Tamam mı? Cephe almışlar. Güçlenmek istiyorlar. Ne güzel. Üç tane de yeni erkek geldi takıma. Ayda oradan hangisini alabilirsen kafası.
Durup dururken insanlara kuruluyor.
Evet, kendisi söylüyor mesela.
Şurada yürüyor, şimdi de buna kuruldum.
Diyor ki ben şimdi buna kuruldum.
E şimdi de şuna kuruldum. Ya ben seninle mi uğraşacağım yani?
Yürü git.
Hayırdır sen kimsin bana gözdağı veriyorsun yani?
Ayıp ettiler. Çünkü hem kadın dokunulmazlığında hem erkek dokunulmazlığında pek takıma bir katkı sağlayamadılar. E siz şimdi yokken ben altmıştan fazla oyuna çıktım. Best of'lara çıktım. dörtte dört yaptım. Yeri geldi en son ödül oyunda üçte üç yaptım. Senin hiçbir şey yapmadığın günlerde senin karnın doydu. Ne oluyor? Nasıl beni yazabiliyorsun? Oyun kazanmak istemiyor musun? Takım için ben faydalı biri değil miyim? Ama sen takım için faydalı biri değilsin.
Ben de Doğuş'u yazdım. Niye yazdım? Dün zaten seçim hakların haklarıyla ilgili büyük bir sıkıntı var erkeklerde şu anda.
Evet.
O gün dışarıda kaldı Doğuş. Gene oynadı ama sayı kaybetti. Ondan sonra ilk seçim hakkını o aldı. Ben dört hafta dört oyundur buradayım. Bir tane seçim hakkımı daha almadım. Hep iyilerle oynadım.
Evet.
İkinci oyunda da hem İsmail'i yendim hem Hikmet'i yendim yani.
Evet.
Ben dedim ki ben de bir seçim hakkı alayım. Bana geldi üçüncü seçim hakkı Hikmet'le Adem kaldı. Yani ben ilk seçim hakkı, bu bir seçim hakkı değil yani.
Bu seçim hakkı değil.
Zaten iyi adamlar kalmış. Biz birazcık elimiz alışsın işte ben Sedat'ı alayım, işte Efe'yi alayım. Yani biraz daha düşük İsmail olabilir. Onu alayım diyorum ama Kimse daha yanaşmadı.
Ben takımda şu anda kırılmalar olduğunu görüyorum. Hı hı. Poyraz da sonuçta dominant bir karakter. Ee, Batuhan'la da geçmişteki zaten gerginlikleri bilmem neleri. Orada ben de varım bu oyunda. Tamam ama e, kurt sürüsüysek iki alfa olmaz. Bir alfa olur, bir beta olur. İkisi de alfa olacağım derse orada bir kavga olur. Bir kurt ne olur?
Abi, Şunu söyleyeyim ben sana, bu yani ekipte çok alfa olmak isteyen var yani Yusuf var, Batuhan var.
Aynen.
Ha, Yusuf alfa olmak istemiyor. Yusuf beta mutlu. Sadece kimin betası olmak istiyor?
Son konuşması öyle değildi.
Yok, kimin betası olmak istiyor?
Bu takımda büyük bir kaosa neden olacak ve ben de sesimi çıkartmaya başlayacağım yani. Buraya kadar, buralarıma kadar geldi yani. Daha dördüncü gündeyiz ama burada geldi. Buraya açtığı zaman şarteli açarım ben de. Şarteli kapatırım. Ondan sonra da sert bir yüzümü görürler yani.
Survivor iki bin yirmi beşte yeni bir düelloya hoş geldiniz. Yeni bir düello. Erkekler haftasında adaylarımız net. Dört isim, dört kalma mücadelesi ve bakalım ilk turda kendilerini kurtaracak o iki ismi arıyoruz. Onlar kimler olacak? Tabii dört adayımızla konuşmak istiyorum. Batuhan, seninle başlamak istiyorum. Bu dörtlünün arasında en tecrübeli isim düello konusunda sensin. Rakibin takım arkadaşın. Neler düşünüyorsun? Bu düelloya ne kadar hazırsın?
Vallahi bu düelloya geldiğim günden beri hazırım. Hiç problem yok. Ee, dördüncü düelloma çıkacağım. Elimden gelenin yine fazlasını yapacağım. Ee, maalesef Sedat abiyle rakip olduk. Yapacak bir şey yok. Ee, ikimiz de elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Hak eden kazansın. Hakkımız da hayırlısı olsun. Herkese başarılar.